Bizi yalnız bırak Habib. Baş başa sohbet edeceğiz arkadaşlar.
Başımla beraber abi.
Cezayir. Yoruldum. Vallahi yoruldum, billahi yoruldum. Bir sen, bir kardeşim, bir kardeşim, bir sen. Azar yemekten azar manyağı oldum ya.
Artık azar yemeyeceksin. Dayak yiyeceksin.
Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
Nusreli uslanmayanın hakkı tekrir. Tekrirle uslanmayanın hakkı kötektir. Seni tekrar tekrar, defalarca kez uyardım.
Git dedin, gidiyorum işte. Daha ne istiyorsun?
Gitmiyordun ulan. Kaçıyordun, kaçıyordun. Nerede lan belgeler? Belgeler nerede lan köpek? Kime? Kaça sattın lan vatanı? Kim tasma taktı lan sana, konuşsana. Bayılma lan, bayılma. Sakın bayılma. Seni ıslatıp uyandırır tekrar döverim. Sakın bayılma. Cevap ver. Belgeleri kime sattın? Yüksek sesle söyle.
Tarlalı.
Yemek yediğin kaba pisledin, sustum. Aileni sattın. Sana uzatılan ele pisledin, sustum. Ama vatan, vatan. İşte orada duracaktın Bekir Efendi ama sen durmadın. Lan ben anlamıyorum sizi arkadaş. Lan yurdu olmadan bir adam nasıl yaşar lan? Bir insan nasıl yaşar lan yurdu olmadan? Öyle bir işe bulaştın ki. Senin için artık tek sorun ben değilim. Rahatladın mı? Ha? En sonunda dibi gördün ulan. Rahatladın mı? Seni karımın kızımın hatırına öldürmeyeceğim. Ama sattığım bu vatanın evlatları gelip seni bulup öldürecekler. O yüzden bir an önce defolup gideceksin bu memleketten. Artık sana bu memleketin, bu milletin bir lokma ekmeğini, bir bardak suyunu içirtmem lan. Kızımın hatırı da bir yere kadar. Yeni bir kimlik çıkartacağım sana. Yeni bir pasaport. Onurum, şerefim bu kadarına müsaade ediyor. Kusura bakma. Sonra hiç kimseye bir şey söylemeden, karınla, kardeşinle, hiç kimseyle vedalaşmadan çekip gideceksin. Düş lan önüme, düş. Düş lan önüme.
Oh.
Babaanneciğim, iyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim, iyiyim gözüm, üzülme.
Gel şöyle otur anne.
Sağ ol kızım. Oh.
Çok korkuttunuz bizi büyük hanım.
Merak etme yavrum, iyiyim hamdolsun. Sadece bunlar telaş etti işte. Oh.
Babaanneciğim tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol bebeğim, sağ ol.
Bir yastık daha koyayım mı büyük hanım? İyi misiniz böyle?
İyiyim be kızım, iyiyim, rahatım, merak etmeyin.
Aç mısın Gülendam anne? Sana şöyle güzel bir sofra hazırlayalım mı? İster misin?
Yok güzel, yok bir tanem, sağ ol.
Anne ben bir Suna'ya bakıp geleyim.
Tamam yavrum. Oh. Ay.
Suna?
Konuştun mu anne dayımla?
Hayır.
Biliyorsun değil mi ne yaptın annemin? Evden kovdu dayımları. Hayır yani sen bir şey söyle bari.
Suna, gerçekten çok üzgünüm. Yani ben de tam olarak neler oluyor bilmiyorum. Abimi aradım ama telefonu kapalıydı. Yani zamanla bir şeyler yoluna girer belki. Ablam da yumuşar.
Hayır yani ne, sorun ne? Anlamadım. Kumar oynaması mı yine?
Hayır Suna. Kumar olsaydı zaten hep birlikte çözerdik bu sorunu. Çok daha kötü bir şey yaptı. Beni çözümsüz bıraktı.
Ara karını. Ne bakıyorsun lan? Ara karını konuş. Bir süre görüşemeyeceğinizi söyle.
Meltem, o gelmeyecek mi benimle?
İkiniz de gideceksiniz. Ama ayrı yerlere. Tatil değil bu. Mükafat değil, bedel. İkisini karıştırma. Yolda başına bir şey gelirse Suna ile Leyla'ya hesabını veremem. Seni Ekabir götürecek. O ulaştıracak ilk gideceğin yere.
Nereye gideceğim?
Önce Bulgaristan, oradan Amerika. Zaten seni orada hoş karşılayacaklar. Kucak açacaklardır sana.
Yani Meltem'i bir daha göremeyecek miyim?
Zaman, Bekir Efendi, zaman. Zaman gösterecek. Ara hadi.
Alo. Meltem. Sen konuştuğumuz gibi emaneti yanına al ve uçağa bin git. Ben de bu gece geleceğim ama başka bir yoldan geleceğim. Bu ikimizin güvenliği için çok daha iyi. Birkaç güne seni arayıp nerede buluşacağımızı söylerim. Ha, Meltem, seni seviyorum. Çok seviyorum. Bunu sakın unutma. Yakında görüşeceğiz.
Çek git şimdi. Telefonunu da bırak. Çek git, gözüm görmesin seni.
Canan'ım iyisin değil mi? Yavaş yavaş acele etmeyelim.
İyiyim Ethem, merak etme.
Eve gidelim, ayaklarını şöyle uzat, yat dinlen birazcık.
Ya 2 saattir yatıyorum zaten Ethem. Bir şey olmayacak, korkma.
Canan, arabanın anahtarı sende mi?
Bakayım. Ya inanmıyorum. Sen de boş durmamışsın.
Burada ancak bunu bulabildim. Seni seviyorum Canan.
Ben de seni seviyorum. Bunu ileride çocuğumuza anlatacağım.